Aa, video başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ateş. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Birkaç tane karakter açtım. Videolarda göstermedim. yirmi karakterden otuza çıktık. Şu güzellik vallahi. Hesabımız iyi. Vallahi mükemmel kaga. Babo. Şimdi arkadaşlar amaç kupa kasmak. Kupayı kasacağız, bir şeyleri alacağız. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'ı oynayan herkes vardır. Brawl Stars'ı oynamayıp bilenler de vardır. O yüzden bu soruyu soruyorum. Roblox mu, Brawl Stars mı, Super Bear Adventures mı? Really Katarina. Allah! Ne yapıyorsun? Sen nesin ol? Ka- kaç vuruyor ya? iki bin beş yüz vuruyor adam. Şimdi arkadaşlar ben öleceğim. Allah. Abuzer. Ne yaptın Abuzer? Simpa papa lobila varniyana mani. Ya oğlum hep bir yere zaglanıyorum bozuk. Bozuk kırıyor. Birileri bozuk kırıyor. Birileri bize bozuk kırıyor. Şimdi arkadaşlar bu gelecek. Yani bu gelecek. Biz buna böyle sıkacağız. Sonra bu da korkacak. Sim bam bam. Ben öldürdüm arkadaşlar. Severiz. Emzik memeksi. Oh. Yok sen ne alaksın oğlum? Sim bam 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 bina. Ya. <clears throat> Ne sinirsi ya. Neyse arkadaşlar Crow'dan başka bir karakterle oynayak. Ben Crow'u aslında çok iyi oynamıyorum. Ama Crow iyi karakter. Yani ben kötü oynuyorum Crow'dan. Asıl aga. Bizim adama geldik. Bizim adam. Hangikiler bizimkiler? <laughs> Ucik uncik andazi. Arkadaşlar takım arkadaşınızın yanından gitmek istiyorsan ön yüzde portal varsa geçebilirsiniz. Mesela ben ben bunun yanına gitmek istemiyorum, iyi karakter. De. Ya bu benden iyidir mantıken. Piper adam ol. Piper Piper. Piper. Piper Piper Barbar. Berber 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 usta. Berber usta. Barbaros. Ya El Primo. Kanka sıksana El Primo. Beyinsiz. Şimdi arkadaşlar bak bu geliyor. Bu böyle fırlatıyor. Bu sıkıyor. Bu geliyor. Bu vuracağım. Vur. Senin. Oğlum. Ya sen niye bu kadar kötüsün? Bu kadar güzel karakter. Ya oğlum saçma sapan adam verirseniz bana zaten böyle olacak. Bana düzgün bir eleman verin. Ya Y altı altıya bak oğlum, Y altı ya çok kötü karakter seçiyorsunuz. Acayip kötü ya. Düzgün karakter seçin ama ya. Bana mı geleceksin? Sen bana mı bulaşacaksın? Sen bana mı bulaşacaksın? Adam ol. Sen böyle sıkacaksın işte.
Sim bam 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 bina harniyan Radak Palopila naina palawena. İşte arkadaşlar. Bak bu elemanı sevdim ben bunu. Y altı altı falan abidik gubidik ismi var diye. Cirt değil yani. Hesaplaşma. Gizemli. Bu karakter bu arada kutudan çıktı. Ender'den bastım bir gizemliye gitti hemen. Var ya mükemmel mükemmel. Oğlum beni niye arkada bırakıyor? Orada galiba. Muhtemelen. Muhtemelen. Melemen. Melemen, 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 melemen. Mantıken bir yerlerde saklanıyorsun sen yani. Değil mi arkadaşlar? Etrafta yoksa bir yerlerde saklanıyordur. Sıkalım bakalım. Neredesin, neredesin, neredesin kardeş? Bakın yok ki ya eleman, sen hangi elemansın? Sen kimsin? Sen kimsin? Eleman, eleman, eleman. Eleman olma eleman. Eleman olmasın çünkü eleman değilsin sen. Birinci olduk. Şimdi arkadaşlar burada geliyoruz. Bak bu kadar şey topladık ya. Sonra da burada yükleniyor. İşte arkadaşlar yine bir, birkaç el oynayacağız. İşte arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Bir Brawl Stars videolarının sık gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar size seçenek sunuyorum. Yorumlara yazın. Bakın hangi hangi oyunu yapayım soruyorum. Brawl Stars, Super Bear Adventures, diğeri de Super Bear Adventures mı Brawl Stars mı? Diğerinde başka bir tane istiyorsanız o ikisinden de siz önerin işte. Bu videonun yorumuna yazın ama. Arkadaşlar üç video al işte. Bizim eleman gitti. Konuşurken yazın yani siz yorumlara benim dediklerimden başka istiyor. Aha eleman uçtu. Eleman uçtu. Eleman, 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 eleman. Yes, benim üç, onun bir, onun, onun bir, benim dört. Eleman. Bak bu eleman ya Crow nasıl öldün sen hemen? İşte arkadaşlar bakın. Şuraya gidiyoruz. Birisi var mı yok mu bakıyoruz. Varsa vallahi hemen dalıyor. Şu eleman kimsin sen? Bana dalmayın Allah için ya.
yedi kez hasar aldık. yedi kez hasar aldık. yedi kez hasar. Öldüm. Crow. Ya senin yapacağın şey. Adamsın. Ya kaç. Bulaşma işte Edgar'a. Crow. <laughs> Neyse arkadaşlar yedi kupayı aldık yine. İyidir aga. İyidir, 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 iyidir. Güzel güzel bak. Bu güzel, bu güzel. Güzel bu. Bir Ender, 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 Süper Ender, puh. Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Kazandık. Benim arkadaşım kim ona göre kazandık ama. Ya bu eleman iyidir. Bak bu eleman sevdiğim. Sen güzelsin, güzel güzel. Bak bu güzel. Bu güzel, bu güzel, güzel, güzel. Aa! Ya çık git. Ya şu oğlum hiç sevmiyorum bunu. Saçma sapan özel güçleri var ya. Arkadaşlar eleman iki tane oldu. Sık ya, vur işte. Bu nasıl vurma, çok kötü. Baksana iki tane bu eleman. Şu elemanı öldüreceğim ben. Eleman bari sen oyna lan. Sen güzelce oynuyor. Oraya gelmeyin bak. Oraya gelmeyin. Or benim tersim pistir. Benim tersim pis. Benim tersim pistir derken öyle. Aga ne oluyor? Aga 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 aga. Eleman senin içinden geçtim zaten ben. Sen bana sataşmadan önce düşünecektin onu. Bana sataşmayacaktın. Ya eleman senin adamsın. Adamsın eleman. Eleman. Elemen. Melemen. Ne selem. Vur. Melemen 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 melemen. Adamsın. Adamsın. Hekomekka. Hekomekka neredesin oğlum Hekomekka? Fukar mukar e çukara. Zugumi gama gama gara. Evet. Yüz yirmi kaybedersin. Vur vur oğlum vur işte aga aga aga. Nini kustini kuçini bombar. Bombar bombar.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ben de böyle hesabımı göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.